Kıymetli hocalarım, malumunuz olduğu üzere 2025 yılı yaz Kur'an kurslarımızın kayıt işlemleri başladı. Bununla ilgili kanalımda çekmiş olduğum iki tane video vardı. Öğrenci nasıl sınıfa eklenir, nasıl onaya gönderilir? Bir tanesi de sınıf açma nasıl yapılır üzerineydi. Şimdi çalıştığım, yani bağlı olduğum müftülükte en çok karşımıza çıkan hatalardan birisi, sürekli sorulan sorulardan birisi. Bu konuyla da ilgili bir video çekmek istedim ki mutlaka birilerinin işine yarayacaktır. Çünkü bu hatayı alan çok sayıda personelimiz geri dönüş yapıyorlar. Sınıf açarken hata alıyoruz hocam. İşte şu şekilde bir hata diye. Ben direkt o ekrana kadar geldim ki video fazla uzamasın diye. Şimdi hata ekranı bu şekilde. Öğreticinin yatılı yaz Kur'an kursunda veya yaz Kur'an kursunda türünde kursu bulunduğu için yeniden aynı türde kurs açamazsınız. Lütfen adınız açılmış dersi listeleyiniz diyor. Aslında hatanın mesajında zaten ayrıntılı olarak söylese de herhalde dikkatten kaçıyor. Anlaşılmıyor ki bu şekilde geri dönüşler alıyoruz. Bu hatanın sebebi zaten hali hazırda sınıfınızın açılmış olmasıdır hocalarım. Yani böyle bir hata alıyorsanız aslında siz sınıfı açmışsınız demektir. Şöyle göstereyim. Hatırlarsınız geçen videoda zaten bu hocamızın üzerinden bir sınıfı açmıştık ya. Yeniden bir sınıf açmayı denediğim zaman bu hatayı veriyor. Böyle bir durumda yapmanız gereken şudur. Yine aynı adım var. EHYS'ye giriyorsunuz. Sol menüde çocukluk dönemi yaygın din eğitimi, yaz Kur'an kursu işlemlerine tıklıyorsunuz. Burada zaten kendi adınız sizin yazılı olacak hali hazırda. Siz buraya girdiğinizde ekranınız bu şekilde oluyor. Buraya gelip sadece listele diyorsunuz. Sınıfınız burada ve siz buradan artık ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Sınıf oluştu. Artık öğrenci ekleme. Öğrenci ekleme konusunda sıkıntı yaşayan hocamız varsa onu da ben şimdi videonun şu üst kısmına ekleyeceğim. Kartlar kısmına. Oradan öğrenci nasıl eklenir ve onaya nasıl gönderilir? Bunları da oradan takip edebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.